İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar İş Yatırım'ın on üç Aralık iki bin yirmi dörtte yayınladığı günlük yabancı oranı tablosuna baktığımız zaman on gün boyunca peş peşe artan tek hisseyle arkadaşlar haftalık yabancı oranlarına hemen bakalım nedir ne değildir. Yabancı oranları en çok artan Orçay yüzde beş nokta seksen üç, Işıklar Plastik dört virgül kırk altı, Doğaç arkadaşlar dört virgül on yedi, Peker Gayrimenkul var, Global Menkul Değerler, Dojo, Durukan Şekerleme, Mepet, Manas ve K G Y E olarak karşımıza çıkıyor. Yabancı oranları en çok düşenler de Akis Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde yirmi iki nokta yetmiş dokuz arkadaşlar anladığımız kadarıyla. B S K dört virgül seksen üç, Sel Gıda üç virgül elli dokuz, Cem Zeytinlik, Plastik Kart, Gündoğdu, Odin, Horoz, Arena ve Berkosan'da arkadaşlar ayın beşinden beri son bir haftadır düşen hisseler olarak karşımıza çıktı. Ve bakalım arkadaşlar, bu arada yabancı oranımıza bakalım. yüzde otuz yedi virgül otuz dokuz hafiften bir yukarı kaldırmış gibi gözüküyor. Ve on gündür arkadaşlar yabancı oranı artan tek hisseye hemen bakalım. N T Gaz arkadaşlar, bakın N T Gaz on gün boyunca ayın yirmi sekiz Kasım'da sıfır nokta seksen iki oranından üç virgül altmış dört, yüzde dörtün üzerinde arkadaşlar yüzde dört yüz elli gibi bir artış söz konusu. Arkasından dokuz gün boyunca yabancı oranı artan Orçay var. sıfır nokta yirmi sekizden arkadaşlar altı virgül otuz iki, yaklaşık olarak da arkadaşlar otuz kata yakın, bakın ciddi bir rakam. Arkasından Ulun var arkadaşlar, o da sıfır nokta yetmiş beşten iki virgül kırka çıkmış. dokuz gündür peş peşe artan iki tane hisse Orçay ve Ulun arkadaşlar. N T Gaz'da on gündür peş peşe artan hisse var karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.